Gerekçesini sormaya Kapıyı geldim. Çalarak diyeceksin? Ha öyle mi? Pardon. Çalayım mı? Tamam gir içeri şimdi. Evet buyurun. Kapıyı kapat. Kapatayım bir saniye. Burayı değil burayı kapat. Yok burayı kapatacağım zaten. Kettle'ı getirmiştim de. Evet. Gerekçesini sormaya geldim. Benim kim olduğumu, senin hiçbir şeyle ilgilen... Dedin ya bana, ben kimseden... E, Hayır. Şey, benim sorumlum ben. dedim. Salih Bey... Im. Tamam. İşte ben de sana dedim. Salih'in sorumlusu ki. Tamam. Kim? Hiyerarşi kurulu var dedim. Şimdi Siz Salih Bey'e söylersiniz. Sizi. Salih Bey de bana söyler. Tamam. Hiyerarşiyi sen bana mı anlatır? Ben onunla değilim. Aç kamerayı da aç. Al Hı -hı. sesini de al. Hı -hı. Hiç önemli değil. Evet. Sizin önce kiminle nasıl konuşacağımızı... Peki bilmiyoruz. ben ne derdiniz abi onu anlamadım. Benim hiçbir derdim yok. E ben işimi dört dörtlük yapıyorum. Benim seninle işim yok. E neden o zaman kalkıp e, bu geç hava sana öne geç diyorsunuz? Böyle Peki ben şu an gerekçe kendi kendime gerekçe resmen nasıl olur? Bilemem. Ha? Bilemem. Öyle o, mi? O sizin probleminiz. Onu siz işverinizle görüşün. Kaynarsın. Hiç önemli değil. <laughs> oh! Gerekçe. Allah! Şimdi git gerekçeni göster. Güle güle canım.